Forza Champs Journeyman kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 5. bölüm ile karşınızdayız. Bugün hedefimiz Bundesliga'ya çıkmak olacak. Bir önceki bölümde sizlerden transfer önerileri istemiştim. Güzel önerileriniz var arkadaşlar ve aralarından bir tanesini seçtim. Bugün onu transfer edeceğiz takıma. Onun dışında da gördüğünüz üzere 16 milyon euro bütçemiz var. Savunma hattımız görüyorsunuz 69 şu anda düşük kalıyor. Savunma hattına takviye yapacağız ve hedefimiz Bundesliga'ya çıkma yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz. Bu bölümde büyük bir ihtimalle tamamlayamayabiliriz sezonu. Bir sonraki bölümde artık belli olacak Bundesliga'ya çıkıp çıkamayacağımız ve ona göre büyük ihtimalle takım değişikliğine gidebiliriz. Evet, o zaman maçlara başlamadan sizlerle kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu beğenerek destek olursanız ve kanalıma ilk defa beni izliyorsanız kanalıma da abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. İlk defa izleyenler için yine dediğim gibi kanalımda bir sürü World Soccer Champs videosu var. Rebuild var, kariyer var, düello kapışmaları var başka YouTuber'la. Açıkçası gerçekten güzel bir içerik havuzuna sahibiz. Dediğim gibi dedim ve hazırsak başlıyoruz. Transferleri ben video öncesinde düşündüm kafamda arkadaşlar. Ama tabii ondan öncesinde satış yapmamız gerekiyordu. Onları aklıma çıkarmışım mutlaka. Brünker'e satacağız. Bir tane forvet alacağım. Sizin önerdiğiniz oyunculardan birisini forvete çekeceğim arkadaşlar. HTL'yi de satacağım. Orta sahada da çok oyuncumuz var. Stopere iki tane takviye yapacağımız için arkadaşlar stoperde hani yaşlı olanları satabiliriz bence. Bir diğer stoperimiz Becker ve Boader'de. Yani paraya çok ihtiyacımız olmayacak. O yüzden Zit'i de bir satabiliriz arkadaşlar. Bütçeye göre bir tane sağ bek istiyorum. Sağ bek alırsak Risotto'yu da gönderebiliriz. Onun dışında orta sahalardan mesela baktığımızda bizim işimize yaramayacak. Schmidt kardeşleri bir bozalım. Güzel abi, 19 milyon euroya kadar da paramız çıktı. Şimdi almak istediğim oyunculardan İlk direkt sizin oyuncuyu alacağım abi. Gel bakalım. Bazdar. Biriniz Samet Bazdar'ı yazmış. Baktım fena değil. Yavaş ama şutu bence gayet güzel. Hem sizin yorumlarınızdan olsun. Samet Bazdar potansiyelinde iyi olduğunu gördüm açıkçası. Umarım bizde de iş yapacaktır. Evet, görüyorsunuz Samet Bazdar 88 potansiyeli var. Bu sezon 75'e çıksa en kötü seneye satıp kar ederiz abi. Mbaunga'nın yedeği olacak. Schmidt de yedeklerde takılacak. Stoper hattına iki tane tecrübeli oyuncu alacağım abi. Şöyle Axel Witsel'i hiç denememiş. Dur oğlum, Rugani değil Axel Witsel.
Axel Witsel'i ben 1,5 milyon arkadaşlar çekeceğim. Tecrübeli, bizi bir üst lige çıkarması için. Ama bize aynı anda potansiyel de lazım biliyorsunuz. O yüzden hemen yanına ben bir de Cubarsi çekeceğim arkadaşlar. Genç potansiyelli Barcelona'nın genç yeteneği Cubarsi. Saarbrücken'de. Evet. İki stoperimizi de direkt şak diye yeniledik abi. Bir tane 10 numara alacağız şimdi. Hazır mısınız? Yani 5.1 milyonumuz kalmış. Sağ beki büyük ihtimalle aslında önce sağ bek alacağım. Bir dakika, yani sağ bek. Sağ bek'e de galiba paramız evet 5.9. Sağ bek alacağız madem, o zaman biz sağ bekimizi satabiliriz. Bir dakika yani hocam. Sağ beklerden kimi satacağız? Risotto'yu satacağız abi. Ama yetmiyor para. Oo, bak bu sıkıntı oldu. Normal sağ bekimiz 1 milyon değerinde. O da satarsak tam ucu ucuna dengeleyecek. O zaman sağ bek transferi yattı. Sağ beke gerek kalmadı. O zaman bir tane 10 numara alacağız arkadaşlar. MDO transfer listesini yaptığımızda bütçemize uygun 5.1 milyon euro değerimiz var. Ben bütçeyi aslında denk getirdiğimi düşünüyordum ama maalesef bütçeyi denk getirememişiz. Şöyle Diawara çok iyi duruyor. Fonkesa çok güzel duruyor. Quatara, ikinci bir Quatara'mız. Yok abi, gerek yok. Sucic fena değil. Şöyle bakalım. Abi bütçeyi ben bir tık daha arttıracağım. 5.1 biraz daha tecrübeli bir isim. Matic aslında gözüme kestirmiştim arkadaşlar. Yalan yok. O zaman alalım abi Matic. Gel Matic. Nemanja Matic. O da Saarbrücken'de. Tecrübeli futbolcuları topladık abi. Bu sezon çıkmak zorundayız. Abi bir sağ bek veya sol bek istiyorum. 70-75 sağ bek transfer listesi. 3.9'umuz var. Güzel abi, burada iyi isimler çıktı ya. Zanetti, Manotti. Zanetti güzel duruyor. Sera var 17 yaşında. Matt Doherty. Biraz daha bilindik tecrübeli oyunculara mı gitsem diye şöyle bir göz atıyorum. Burada işimize yarayacak. Doherty çok yaşlı artık, gerek yok. Oo, Omar Traore çok iyi duruyor yalnız. Stenzel var, bu da çok iyi duruyor. Yalnız Omar Traore 80 hız. 85 dayanıklılık. Benim çok gözüme çarptı. Burada şu 17 yaşındaki bizi potansiyel büyük ihtimalle bozacak ama 17 yaşında 3.2 milyona bir de bunu aldık. Vay, mükemmel bir takım kurduğumuzu söyleyebiliriz. Becker'in yerine aldık. Abi 3.5 yıldız takım kurduk. İtalya'nın potansiyeli düşük. Yüksek aslında da bizde gelişimi zayıf olacak. Burada da başka yapabileceğimiz bir şey yok. Sağ beki aldık, o zaman biz sağ beki satalım.
Dursun ya da ya. Becker. Stoper de oynuyor kendisi. Yedekte kalsın. Cizotto'muz var gerçi. Becker var. Becker'i alalım buraya. Tamam. Abi mis gibi oyuncu havuzumuz oldu. Bence gayet güzel. Yani 670K'yı artık bu saatten sonra daha başka kimseye alamam büyük ihtimalle. Yaşta 22 yapsam. Evet, 670K'ya anca bunlar geliyor. Galatasaray'dan Dolar Sarıkaya diye birisi. İlginç. 660K'ya bir kaleci 17 yaşında Filip. İlginç duruyor. Paramız yetti bu arada. Filip valla yani para kazandırabilir en kötü. Bir stoperi satabilirim o zaman şu anda. Boader 900 milyon değeri var. Diğer stoper Becker 800. Boader'i satalım abi. Becker kalsın. Abi 760K'da bizim cebimize para kalsın arkadaşlar. Aslında orta sahaya bir takviye daha düşünüyordum. Genç bir oyuncu, şöyle bir dakika. Sağda oğlum bir dur. Sağda solda oynayabilecek. Oğlum 7 dakika olmuş yine ya. 1.5 yok abi, bizim para yok bizde. Dolar Sarıkaya. Onu mu alacağız oğlum? Dolar Sarıkaya'yı mı alalım? Ha, transfer listesi yapmamışız abi. Evet, bir tek ona yetiyor para. O zaman ben kimseyi almayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. 7 dakika oldu. Vallahi ayarlamama rağmen 7 dakika oldu. Ayarlamasam herhalde bir 15-20 dakika daha gideceğiz herhalde. Neyse. Füllkruglu, Matic'li, Cubarsi, Axel Witsel, sağ beke yeni Serra'mızı aldık. Kalede Mil Svilar var. Kuattara'mız burada genç. Odobert var. Genç, yaşlı, tecrübeli, karışık bir şeyler yaptık. Değerimiz 71. Ben bakmıştım video öncesinde 19 milyon euro ile başlıyor Saarbrücken oyuna. Yani neredeyse kadroyu 4'e katlamışız. Gerçekten güzel bir gelişim sağladığımızı söyleyebiliriz. Bir üst ligden düşen Bochum'la lige başlıyoruz. Abi bundan sonra artık ofansif oynayacağız. Olabilir, kaybedebiliriz. Bochum rakibimiz. Mbaumga golü attı. Kazanamadık ama takım gittikçe gelişecek abi. Artık hücumcu bir performans sergileyerek rahat bir şekilde yukarı çıkmak istiyorum. 5-1, 6-1, 2 Schmidt, 1 Matic. Güzel. Hızlı bir şekilde gideceğim. Ama dediğim gibi transferi 7 dakika harcadık. Ben açıkçası çok daha kısa sürede bitireceğimizi düşünüyordum. Sağlık olsun arkadaşlar.
Derseniz ki bu bile uzun oldu derseniz ben gerekirse videolar öncesinde hemen transfer yaparım. O şekilde videoya giriş yaparım. Videolardaki transfer kısımları sıkıyor olabilir. O gayet doğal bir şey. Dediğim gibi yorumlara yazarsanız ben de ona göre ilerleyen videolarda o şekilde ayarlarız kariyer videolarını. Güzel. Hertha Berlin'e de 4 attık. Niklas Füllkrug'u hat-trick'ini gözümden kaçmadı Niklas. Niklas Füllkrug. Abi Schalke'de 5 attık. Çok fena gidiyoruz. Çok fena gidiyoruz. Ulusal Kupa'da da hedefimiz çeyrek final. Şanssız bir kura çekmez isek eğer. Güzel. 2-0'da burada kazanıyoruz. Hannover'i kendi sahamızda ağırlayacağız. Oo, 5. Beşer beşer gidiyor yalnız. Takım beşer beşer gidiyor. Bu da heyecan verici bir performans. Heyecan verici bir sezon olacak gibi geliyor. Nürnberg bir dakikada çevirdi be. Vay be, Nürnberg'e bak. Kaiserslautern'e karşı oynayacağız. Abi Mbaumga atıyor musun koçum? Bir de Samet Bazlar'a bir deneyelim arkadaşlar. Madem yazmıştınız. Anam bildirimlere kafam açıyor lan. Kime bakacaktım ben? Ha, bizim Samet Bazlar. Sonradan hiç oynamış mı? 4 maçı var. İyi oynamamış ama ilk 11'de belki Füllkrug'la beraber iş yapabilir. Odobert. Samet Bazlar attı. Golünü attı. Menajerine selam söyledi. Onu yazan menajeri. Kimse yorumlara tekrardan yazabilir. Güzel. Greyfurt'la oynayacağız. Füllkrug Bazlar ikilisi yine iş başında. 2-0 kazanıyoruz. 11 maç 27 puanla liderliğimizi götürüyoruz. Liderliği aldıktan sonra hiç bırakmadık bu arada. Bu da çok güzel bir şey. Mbaumga sen tekrardan gel ilk 11'e. Sandhausen'a karşı oynayacağız. Hadi bakalım. 1-0 olsun bizim olsun. 1-0 olsun bizim olsun. Sandhausen'ı deplasmanda yenemedik. Ligin zayıf takımlarındandı. Oğlum tam bu kim diyecektim. Hakikaten bu kim yalnız ya? İlk defa görüyorum. Nordstadt. Almanya 4. kümesinden. Yani bu tarz takımlar elenilebiliyor. Neyse kazandık abi rahat bir şekilde. Bu arada şu maçı da oynamadan söylemem gerekiyor. 100 yıllık kariyere devam etmemi isteyenleriniz olmuş. Aklımda başka bir şey var. 100 yıllık kariyer tekrardan yapacağım. Ama yeni sezon güncellemeleri gelecekmiş arkadaşlar. 100 yıllık kariyer tekrardan oradan başlayabilirim. O yüzden 100 yıllık kariyer şu anda biraz durdur diyebilirim. Bir süre bu kariyere devam edeceğiz. Bu kariyere zaten yani sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan yana gönlünüz rahat olsun. Ama 100 yıllık kariyere yeni güncellemelerden sonra başlamak istiyorum. Ve bu arada devre arasına geldik. Yeni transfer teklifi gelecek.
Geldi daha doğrusu. Of, Samet'e 10 milyon geldi. Biz daha yeni aldık 5 milyona. Odobert'e de 14 milyon gelmiş. Oha. Abi ben şey bir söyleyeyim mi? Abi ben şuraya bir sessiz alayım. Eyvallah. Odobert yani güzel ama gelişimi bizde çok daha hızlı olmayacak. 14 milyon euro da çok tatlı para. Ben 14 milyon euroya satmak istiyorum. Samet'i daha yeni aldık. Hadi sizi kırmayacağım. 10 milyon euroya satmayacağım ama abi Odobert'e net satacağım. Net satacağım abi. Hiç kusura bakmayın ama 14 milyon çok iyi para. Ya normal şartlarda burada Kerber bile oynuyor. Şu an burayı Noya iki tane o 10 numara alabiliriz şu anda. MO yaptık. Transfer listesi yaptık mı? İki tane oyuncuya ihtiyacımız olacak. Zalewski sol bekte oynuyormuş. Hızlı ama şutu biraz düşük. Çıkıyor. Mirancuk, Carlos Soler. Soler iş yapabilir abi. Soler çok güzel duruyor bu arada. Bir Soler Modric'i denedim bu arada. Olmadı arkadaşlar. Alex Fofana, Malik Fofana. Alex Fofana nereden çıktı oğlum? Kafa gitti. Kafa gitti. Biriniz galiba Gustavo Nenes mi yazmıştı? Neves. MDO Bischoff. Bischoff yazan vardı bir ara. Bonet de fena değil. Şöyle bir daha bir göz atalım. Ole Becker. Solis. Yan Solis. Güzel duruyor. Dortmund'dan 17, 18'lik. Echeverri. Biriniz bunu yazmıştı abi. McKetty güzel. Oradan. Abi 4.1'e McKetty'yi alsam. Bir de ben kime bakmıştım az önce? Ha, Soler. Bove. Of. Bove çok iyi duruyor. Bove çok iyi duruyor. 23 yaşında. Soler 28 yaşında. Bove 23 yaşında. Bove'yi alacağım abi. Parayı Bove'ye basacağım arkadaşlar. Bove gel. Bir tane de 2.8'e. Transfer listesinde. Bunu genç alabiliriz. 2.8 abi. Oh. O Suçiç'i az önce alacaktık madem alamamıştık. Suçiçi gelsin o zaman abi. Suçiçi güzel oyuncudur. 2.6'da tam bizim istediğimiz bütçe. Çok güzel. Suçiçi potansiyeli var mı abi? Yok. Bove'nin var. Suçiçi'ni de idare eder. Yedeklerimiz de gayet taş gibi oldu. Bove'yi de buraya çektik mi? Mis. Mis gibi oldu arkadaşlar.
Abi suçu de çek buraya. Çok güzel abi. Takım şimdi 10 numara oldu. 10 numara 5 yıldız. Bazıları satmadım. Bazıları biz reddettik mi orada? Mbaunga. Bazıları reddetmemişiz abi. Bir şeye bakacağım. 10 milyon euro biz kimi çekebiliriz? Hugo Ekitike var abi. Bazıları yarım sezonluk şeyinden dolayı teşekkür edeceğim. Bazılar. Bazılar eline koluna sağlık. Bir sonraki bölümde yine bir yorum isteyeceğim sizden o zaman. Abi bazıları satacağım. Ekitike var. Yani Ekitike'yi havada karada kaparım abi. Affetmem. Of, şuradan birisinden getirsek çok iyi olurmuş ama. Yani şöyle bir daha bir bakayım arkadaki. Arkada kimse yoktu gerçi, doğru. Abi Ekitike fişek gibi de gol atar. Gel bakalım. Abi inanılmaz takım kurduk ikinci lig için. Mbaunga'mız yedekte. Oğlum kaç tane stoper oldu lan? Sağ bek varmış tamam. Abi hayvan gibi takım kurduk. Yani Bundesliga'yı bile ilk 6 için zorlayabilecek bir takım var şu anda. Muazzam bir takım kurduk arkadaşlar. Nemanja Matic, Cubarsi olur abi bunlar. Yedeklerimiz bol, alternatifli. Yedekler tabii ki bir tık daha düşük kalite olarak ama iş yapacak kadromuz var abi. Darmstadt'a oynayacağız. Oo, Dortmund'a karşı oynayacağız kupada. O maça kadar sakatlığımız umarım geçer. Ekitike, Füllkrug. Yeni iş teklifleri yok hocam. Teşekkür ederiz. Cordova Ritz, Füllkrug. İyi abi dinlensinler. Dinlensinler abi, sıkıntı yok. Ya Matic yetişmeyecek galiba. Dortmund maçına Matic yetişseydi güzel olurdu. Sağlık olsun işte abi, yapacak bir şey yok. Ekitike 3 puanı daha alıyoruz. Ve devre arasına lider görüyoruz. Ve en yakın rakibimize 8 puanlık bir fark attık. 2 mağlubiyetimiz var. Gol krallığında Füllkrug 14 gol. Asist krallığında da Füllkrug 8 asistle ligi donunda sallıyor tabiri caizse. Bochum gel bakalım. Ludwigspark Stadyumunda ilk maçımızı yenmişlerdi ama bu maç olmuyor. Gençlerimiz iş başında. 18'lik Filip, 18'lik Cubarsi ve 23'lük Ekitike. Güzel. Bochum'u da yendik. Bu bayağı iyi oldu arkadaşlar. Matic gelmiş. Çok güzel. Matic'in gelmesi çok çok iyi oldu abi bu arada. Yani şöyle bir bakacağım. Kerber şu anda daha iyi abi. Kerber de gençmiş bu arada. Füllkrug gel kenara. Yani ilk 11'e gel. Cubarsi de sonradan girmiş bu arada. Abi defansif ve basıncı normal yapacağım. Basıncı normal yapacağım. Gel bakalım Dortmund.
Brandt, Sabitzer. Yetmedi bir gücümüz. Gücümüz yetmedi. Sağlık olsun. Üçüncü tur. Yani son 16'ya kalabildik arkadaşlar. Dortmund işte bir tur daha ortalama bir takım gelseydi. Yani Dortmund çok üst seviyeden geldi. Çeyrek finale kalabilirdik Saarbrücken ile. Stuttgart, Mainz. Evet, bundan sonra artık full güçlü takımlar kalmış. Yani Mainz'i eleyebiliriz belki buradan. Belki de Freiburg'u, başka kimseyi eleyemezdik diyorum ve videonun da artık sonuna geliyorum arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakikalık yine çok şahane bir video oldu. 2.4'ümüz var. Transfer yaptık. Aldığımız oyuncuları tekrardan sattık. Değişik bir video. Güzel bir video oldu. Dolu dolu bir video oldu. Bir sonraki bölümde de artık Bundesliga'ya yüksek ihtimalle çıktık. Ama çıkıp bir de Bundesliga'da birer ikişer maç yaparız bir sonraki sezonda diyorum. Fazla da uzatmıyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.